Konumuz esas ölçü nedir? Şimdi trigonometride sıklıkla kullandığımız bir şey esas ölçü. Bunun için şunu anlamanız gerekiyor önce. Ben birim çember üzerindeyim ve birim çember üzerinde şu alfa açısının olduğu konum olsun. Birim çember üzerinde hareket ettiğinizde bakın sıfır dereceden başladım ben. Alfaya kadar geldim. Eğer ki bu hareket devam ederse bir tam tur attım diyelim. üç yüz altmış derece döndükten sonra tekrar harekete devam ediyorum ve yine alfaya geliyorum. Bir üç yüz altmış derece daha döndüm. İkinci turdan sonra tekrar alfaya geldim. Üçüncü bir tura attım. Yine alfaya geldim. Burada dikkat ederseniz sürekli alfa açısının bulunduğu konumdan, e, tekrar tekrar geçiyoruz. Farz edelim, daha rahat anlamanız için bu açı yirmi derece olsun. Şimdi bu ne demektir? Ben yirmi derece dediğim zaman tam olarak bu konumdayım. Ama yirmi derecede o konumda olduğum gibi bir tam tur attım. üç yüz altmış, üç yüz seksen derece ilerledim. üç yüz seksen derece ilerlediğimde de bu konuda, konumdayım. İkinci bir tur attım, yedi yüz yirmi yapar değil mi? Ama yedi yüz yirmiden sonra bir yirmi derece daha ilerlersem yedi yüz kırk. yedi yüz kırk derece ilerlediğimde de ben yine buradayım. Bu durumu anlamaya çalışın. Bakın yirmi derece lik harekette de bu konumdayım. üç yüz yirmi derece artı üç yüz altmış hareket ettiğimde de bu konumdayım. yirmi derece artı iki çarpı üç yüz altmış. Yani iki defa üç yüz altmış derece gittiğimde de bu konumdayım. E o zaman bu açıların hepsi aynı ölçüde değil mi? Açıların hepsinin konumu aynı. Biz burada sıfır ile üç yüz altmış derece arasındaki değerimize, çünkü dikkat edin yirmi derece de bir değerdi, üç yüz seksen de bir değerdi, yedi yüz kırk de bir değerdi ama bunların hepsinin konumu aynı. Dolayısıyla ben eğer ki verilen açılar üç yüz altmıştan büyükse mutlaka bunların bir esas değeri var. sıfır ile üç yüz altmış derece. Biz buradaki yirmi dereceye esas ölçü diyoruz. Esas ölçüyü alırken de buradaki esas ölçü daima ne olmak zorunda? üç yüz altmış dereceden küçük olmak zorunda. üç yüz altmış derece de olabilir. Ona sıfır derece de diyebiliyoruz. üç yüz altmış dereceden küçük olmak zorunda. Biz ne yapıyoruz? K bir tam sayı olmak üzere bir, iki, üç, dört, sıfır da olabilir. Fark etmez. Herhangi bir alfa açısına K çarpı üç yüz altmış eklediğimde oluşan yeni açı üç yüz altmıştan büyük ama esas ölçüsü alfadır diyoruz. Radyan cinsinden gittiğimizde de aynı durum var. Yani bu durumda da açı ölçüsünü derece cinsinden değil de radyan cinsinden söyleyeceğim. Radyan neydi? Ben size tekrar hatırlatayım. Bu birim çemberi olduğuna göre alfa açısıysa burası, şu yayın uzunluğu da alfa olur. Radyanın özelliği bu. Benim açım mesela burası pi bölü altı radyan ise sadece pi bölü altı kadar döndüm. Bir tur attım. iki pi'lik bir tur. Tekrar pi bölü altı kadar döndüm. Esas ölçüm iki pi artı pi bölü altı değil, pi bölü altı oluyor burada. Yani daima benim esas ölçüm iki pi'den küçük olmak zorunda. Şimdi bin sekiz yüz doksan derecenin esas ölçüsü kaç derecedir denmiş. Şimdi birim çemberde düşünelim. bin sekiz yüz doksan derece. Şimdi bu ne demek? Ben birim çemberdeyim. Döndüm. Tam üç yüz altmış derece döndüm. Bir daha dönüyorum. yedi yüz yirmi. Bir daha dönüyorum. bin seksen. Ha, bir daha dönüyorum. bin dört yüz kırk oluyor. Şimdi bin sekiz yüz doksan derecelik açının yeri nerede olacak? Şu işaretlediğim konulardan herhangi birisi olabilir. Bunu bulmak için şöyle yapıyoruz bakın. bin sekiz yüz doksanı benim alfa artı K çarpı üç yüz altmış cinsinden yazmam lazım. Burada K bir tam sayı olacak ve alfayı bulacağım. Bunun için de şöyle yapıyorum. bin sekiz yüz doksanı üç yüz altmışa bölüyorum. üç yüz altmışa böldüğümde kaç kere vardır? dört kere vardır. yedi yüz yirmi, bin dört yüz kırk. Bir dakika bakalım oluyor mu böyle? Yok. beş kere var. beş kere var. beş ile üç yüz altmışı çarptığımda bin sekiz yüz. Çıkarttım doksan. Bu ne demek? K beşmiş. Bu benim K'm. Bu ise alfa. Alfa doksan. Yani esas ölçüm doksan derece. Bu şu manaya geliyor bakın.
bin sekiz yüz doksan derece şudur. Bir tur attım üç yüz altmış, ikinci tur attım yedi yüz yirmi, üçüncü tur attım, dördüncü turu, sonra beşinci tur atıyorum. beş tur attığımda geldiğim şu açı bin sekiz yüz derece. Sonra bir doksan derece daha dönüyorum. Ha, tamam. Burası benim esas ölçüm. doksan derece. Bu da aynı zamanda bin sekiz yüz doksan derecedir. Eksi iki bin dört yüz kırk derecenin esas ölçüsü kaç derecedir? Şimdi açımız negatif. Açımız negatif olduğuna göre benim yönüm, açı yönüm negatif olacak. Şöyle yapacağım. Negatif yöndeki bu açıyı bulacağım. Önce ama iki bin dört yüz kırkı pozitifmiş gibi düşünerek bulmanız lazım ki hata yapmayasınız. iki bin dört yüz kırk. Şöyle bir bulalım. iki bin dört yüz kırk. üç yüz altmışa bölüyorum. Kaç kere vardır? Ee, altı kere olsa altı kere üç bin sekiz yüz, muhtemelen altı kere olacak veya yedi kere, bakalım. altı kere sıfır altı, altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere üç on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. iki bin yüz altmış. sıfır, on dörtten altı çıktı sekiz, üçten bir çıktı iki yüz seksen. He, o zaman iki bin dört yüz kırk eşittir iki yüz seksen artı altı çarpı üç yüz altmış değil mi? Şimdi ben bunu buldum. E, altı tur atıyorum. altı tur atıyorum. Sonra iki yüz seksen derece daha ilerliyorum. Ölçüm iki yüz seksen. Şimdi bu bulduğum değer negatif ama pozitife çevirmem lazım. Şöyle yapacağım. üç yüz altmıştan iki yüz sekseni çıkartacağım. Bu da bana esas ölçümü verecek. seksen derece. Çünkü esas ölçümün pozitif olması lazım arkadaşlar. Negatif bulduğunuzda, e, işlem hatası yapmamanız için pozitif, e, negatif, pozitifmiş gibi düşünün. Bulun bu dereceyi. Sonra üç yüz altmıştan çıkartın. otuz dokuz pi bölü beş radyanlık açının esas ölçüsünü bulunuz. Şimdi burada bölü beşten kaynaklı bir durumumuz var. Şimdi şuradaki ifadeden iki pi'lik parçaları ayırmam lazım. iki pi'lik parçaları ayırabilmek için şöyle düşünün. Mesela bu ifade aslında otuz pi artı dokuz pi bölü beştir değil mi?
Bu nedir? otuz pi bölü beş artı dokuz pi bölü beş. Bu da altı pi artı dokuz pi bölü beş olur. Gördünüz mü? iki pi'lik parçayı ayırdım. iki pi'lik parçayı ayırdığıma göre benim esas ölçüm dokuz pi bölü beşmiş. Ama bu işin mantığı iki pi'lik parçayı ayırmak, bu işin mantığı. Siz, e, pratik olarak nasıl yapabilirsiniz? Yani bunu aslında ben şöyle yapıyorum. beşin iki katını düşünün. Çünkü yukarıda sadeleşme olduğunda iki pi'lik parça geleceğinden ötürü beşin iki katını düşünün on. otuz dokuz pi'yi ona bölün. otuz dokuzu ona bölün ya da. üç kere vardır otuz. Çıkarttığınızda dokuz pi. O zaman bu benim kalanım. Demek ki demek ki benim için otuz dokuz pi bölü beş dendiğinde ben bunu dokuz pi kaldığına göre esas ölçüsü dokuz pi bölü beştir diyebiliyorum. Eksi yirmi dokuz pi bölü üç radyanlık açının esas ölçüsünü bulunuz. Burada da yine hata yapmamak için bunu bir kere pozitif gibi düşünün. Pozitif olarak esas açıyı bulduktan sonra bulduğunuz değeri iki pi'den çıkartacaksınız. Nasıl yapacağım? yirmi dokuz pi'yi altıya böleceğim. iki katı biraz önce göstermiştim ya. Ee, altı kere dört yirmi dört. yirmi dört pi çıkarttım beş pi. Demek ki benim ölçüm beş pi bölü üç. Ancak bu negatiftir. Çünkü pozitif gibi düşünün dedim ama sonuçta bulduğum bu esas ölçü negatif. Bunu iki pi'den çıkartıyorum. iki pi eksi beş pi bölü üç. Bu da üç kere iki altı pi bölü üç verir esas ölçü olarak.